Evet, Motoma'dan herkese merhaba arkadaşlar. Furkan arkadaşımız bir tane RKS R250 motorunu getirdi. Geçen ben bunu Prosafi'de gördüm. Top speed denemesi falan yapıyordu. Sonra dedi ki Furkan dedi işte yani servisle ilgili bir bilgi almaya geldi bizden. Tabii biz bu arada tabii RKS servis değiliz, onu söyleyeyim. Dedim ya Furkan dedim gelmişken şöyle biz de bir inceledik. Arkadaşlar da görsünler. Şimdi Furkan bu motoru ilk önce ne kadar aldın onu söyleyelim hemen. İlk başta.
Motoru 156.000 TL'ye RKS bayisinden aldım.
156 bin liraya aldın abicim.
Evet, 100.000 TL bir peşinat verdim. 56.000 TL'yi de yaklaşık üstüne 4.000 lira faiz koyarak takside de böldüler.
Taksitle de böldüler diyorsun.
O şekilde aldım.
156 bin lira yani günümüz koşullarında çok büyük bir rakam değil.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, şimdi motorun böyle gerçekten ciddi teknik özellikleri var. Şimdi bir kez şurası granaj değil, orası benim çok hoşuma gitti. Metal depo yapmışlar arkadaşlar. Depo metal. Seleleri falan da gayet güzel. Konforlu yapmışlar, yumuşak yapmışlar seleleri. Şimdi egzoza bakar mısınız arkadaşlar? Egzoz bildiğin Kawasaki. Şu ön şeyi falan aynı bildiğin Kawasaki gibi yapmışlar. Yine ABS desteğiyle arkadaşlar öne çift disk falan koymuşlar motorda. Orası benim hoşuma gitti. Her taraf led tabi, farlar falan vesaire. Rengi de güzelmiş. Aynı o BMW'nin renklerine benziyor. Bir de müthiş bir ekran koymuşlar. Şimdi çekiş kontrol falan da var değil mi? TCS falan var.
TCS, ABS'yi de açıp kapatmak için tuş koymuşlar.
Aynen ABS açıp kapatabiliyorsunuz. Bluetooth'la bağlanabiliyorsunuz. Bir navigasyon yok dedin sen.
Sadece navigasyon yok, Bluetooth bağlantısı var.
Aha. Aynen şu mesnetler falan da gayet hoşumuza gitti. Ayarlı manetler kullanmışlar. Şurada ışıklar var bakın şu kısımlarda.
Ön ledleri de gayet.
Aynen. Bir de çift silindir 26 beygir motor var. Evet. Motorda baktık Güner Ustam rahat çalışıyor. Yani motorun çalışmasını beğendik yani. Bir çalıştıralım mı? Boşta mı şu anda? Oğlum motor rahat çalışıyor. Ve Furkan dedi abi dedi bunun dedi, rodajı bitti ve ben dedi 174 km hıza çıktım diyorsun. Doğru mu?
Tünelde, Konak Tüneli'nde 174 km hızı gördüm.
Konak tünelinde 174 km hızı gördüm diyor arkadaşlar. Dedim Furkan niye bunu tercih ettin? Abi dedi yani ben dedi yani eski dedi yüksek kilometre R25 alacağını sıfır bir makine almayı tercih ettim dedi. Ondan işte şey oldu. Aslında burada bir servise bakıma geldi ama yağ filtresi yokmuş herhalde değil mi? Fabrikada da yokmuş.
Şu anda yağ filtresi yokmuş ellerinde.
İşte şimdi yani yedek parçaya ilgili sıkıntı olacak mı? Yani bu motorlar tam böyle getiriyorlar ama bizi o düşündürüyor. Yani yarın bir gün düştüğünde bunun sinyalini bulacak mısın? Manetini bulacak mısın? Filan vesaire. Yani bu aynen.
Bu arada komple led abi motosiklet. Sinyallerine kadar led aydınlatma yapmışlar.
Sinyallerine kadar led aydınlatma. Lastiklerden memnun değilsin.
Lastiklerden memnun değilim. Fabrika lastiklerinden memnun değilim.
Evet, lastikler değişecek arkadaşlar.
Onun haricinde bir de dedin şu ayna dedin sürekli dedin gevşiyor. Doğru mu?
Evet, bir düşme problemi var sadece aynanın.
Aynen.
Şurada.
Şu kısımdan arkadaşlar o halledilir. Onlar basit işler.
Ve dediğim gibi tek eksi noktası hani diğer muadillerine göre, R25 modellerine göre, MT-25'e göre arka freni o motosikletlere göre bir tık zayıf ama ön freni de bir o kadar onlara göre iyi geldi bana.
Hı. Öyle tolere ediyorsun. Evet. Kullanıcının anlattığına göre görüyorsunuz arkadaşlar. Söyleyelim. Arka fren biraz zayıf abi diyor. Ön fren ama çift fren olduğu için çok güzel tutuyor diyor. Yan ayakların falan kalitesinde beğendik. Yani bir alternatif çıktı arkadaşlar. Çift silindir 26 beygir ve 174 km hıza çok rahatlıkla ulaşabiliyor. Yani böyle bir motor. Renkler güzel. Motorun şekli güzel.
Motorun 4 tane renk seçeneği var bu arada abi.
4 tane renk seçeneği var.
Evet, siyah, turkuaz renginde, benim aldığım gri renginde, bir de Türkiye'de çok zor bulunan bir beyaz rengi var.
Tamam. Ha, beyaz rengi var.
Evet.
Şuraya bir çakmaklık USB falan koymuşlar.
Type-C girişi de var.
Aynen Type-C girişte yapmışlar. Yani ayarlı manetler. İşte bakın şurada bayağı kontrol üniteleri falan. Vallahi bir alternatif. Yani temennim şu vaziyette Çin motorlarına karşı benim biraz ön yargım var biliyorsun.
Evet.
Yani çünkü yani yedek parça ve servisle ilgili sıkıntılar yaşanıyor. İnşallah bu motoru hani eğer bir kült haline getirebilirse çok güzel olur. Bunu yapan şu anda Türk, hani uzak doğudan gelen malların içerisinde Bajaj firması yaptı.
Evet.
Bajaj firması gerçekten yedek parça ve servis hani bir şekilde oturttu. Hani bu tarz ara motorları inşallah hani kullanıcıya mağdur etmezler. Hani o konuda ben hani biraz tereddütlüyüm. Çünkü mesela bak şu an motoru getirmişler, motorun fabrikasında yağ filtresi yok. Doğru mu?
Evet.
Yani bu yanlış bir şey.
Şu anda yaptım.
Abi getir yağ filtresi ya. Yağ filtresi nedir Allah'ın aşkına? Çünkü bak şimdi Furkan bakım yaptıracak. Servis diyor ki yağ filtresi yok elimde diyor. Yani böyle bir sıkıntı var. Şu depo hoşuma gitti harbiden metal. Rengi de çok güzelmiş. Furkan kazasız belasız abicim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Ben de ilk defa gördüm.
Ben teşekkür ederim.
Yani gerçekten motor çok yakışıklı. Bir de arkadaşlar motor heybetli. Yani şöyle Furkan şöyle bir üstüne binsene bir görsünler bak şu tarafta şöyle üstüne bin iki dakika abicim. Motor harbiden heybetli arkadaşlar. Bayağı kallavi duruyor ya motor. R25'ten falan daha büyük sanki bu motor ya.
Evet, daha geniş.
Aynen daha geniş. Gösteriyor yani kendini. Furkan çok teşekkür ederim abicim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi, ne demek?
Çok sağ olasın abicim. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.